Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte O B S Studio'nun aşırı yüklenme hatasını nasıl çözeriz onu göstereceğim. Ee, YouTube'da içeriklerin hepsine baktığınızda çoğunda <clears throat> işte Discord'a gelin, şöyle böyle yapın, daha fazla çözer, çözemezseniz biz ayarlarız. Ya tamamen hepsi işte üye kasmak için, bir şey yapmak için uğraşıyor, videoyu gereksiz uzatıyorlar. Aslında videolar bir iki dakika sürebilir. Çok basit bir çözüm var çünkü. Umarım mikrofona çok yakın konuşmuyorumdur, ses patlamıyordur. Arkadaşlar O B S'i açıyoruz. Ayarlar kısmına geliyoruz O B S'in. <clears throat> Buradan çıkış kısmına geliyoruz. Yayın yapıyorsanız benim ayarladığım şekilde yapabilirsiniz. Ama yayın yapmıyorsanız hiç umurunuzda bile olmasın, aşağı gelin. Kayıt kısmından kayıt kalitesini mouse'la şu an değiştiremiyorum çünkü kayıtı aldığım için. Siz bunu ayarlayın. Kayıt kalitesini buradan yüksek kalite normal seçin. Kayıt biçimini hibrit seçin, sizin için daha iyi olacaktır. Video kodlayıcısı sizde burada farklı, en alttaki seçeneklerden biridir. Yazılımı seçin. İnanılmaz yani fark yaşayacaksınız zaten. Bu kadar arkadaşlar. Uyguladıktan sonra ha bir de videonuz, e, otuz F P S'te ise bunu da ayarlayın, altmışı çekin, daha akıcı olacaktır. Yani video bu kadardı. Bu ayarları yaptıktan sonra kasmasın, yani aşırı kodlayıcı hatası almanızın imkanı yok. Ha gene alıyorsanız yorumlar kısmında belirtirsiniz. Yani el atarız ama imkanı yok ondan sonra zaten. <clears throat> Yani video bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olsanız beni mutlu etmiş olursunuz işte. <laughs> Görüşmek dileğiyle, bay bay.